Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emma ba'd. Muhterem müminler, Kaçınmamız Gereken Büyük Günahlar adlı kitabımızdan okumaya devam ediyoruz. Büyük günahlardan birisi de hayvan ile cinsel ilişkiye girmektir. Kadın olsun erkek olsun her kim fıtrata ters olan hayvan ile cinsel ilişkiye girerse büyük bir günah işlemiş olur. Bu çok çirkin bir günahtır. Allahu Teala bir ayet-i kerimede şöyle buyurur. Estaizu billah, bismillah. Ve la ta'tedu innallaha la yuhibbul mu'tedin. Haddi aşmayın, şüphesiz ki Allah haddi aşanları sevmez. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Mel'unun men sebbe ebahu, mel'unun men sebbe ummehu, mel'unun men zebiha li gayrillahi, mel'unun men gayyara tuhumel ardı, mel'unun men kemehe a'ma anit tariki, mel'unun men vaka'a ala behimetin, mel'unun men amile bi ameli kavmi Lut. Babasına söven mel'undur, annesine söven mel'undur. Allah'tan başkası için hayvan boğazlayan mel'undur, arazinin sınırlarını değiştiren mel'undur, körü yoldan saptıran mel'undur, hayvan ile cinsel ilişkiye giren mel'undur, Lut kavminin amelini yapan kimse mel'undur. Bir başka hadis-i şerifte şöyle geçmektedir. Men vecettumuhu vaka'a ala behimetin faktuluhu vaktulul behimete. Her kimi hayvan ile ilişkiye girmiş bulursanız onu da öldürün, o hayvanı da öldürün. Hayvan ile cinsel ilişkiye girenin durumu bellidir de kendisi ile ilişkiye girilen hayvanın suçu nedir diye sorulacak olursa şöyle cevap verilir. Eğer ilişkiye girilen hayvan eti yenen bir hayvan ise bu lanetli fiilden sonra onun etini yemek, sütünü içmek hoş olmayacağı için veya eti yenmeyen fakat fayda görülen bir hayvansa bu lanetli fiilden sonra ondan faydalanmak doğru olmayacağı için veya ondan insan suretinde bir hayvanın çıkma ihtimali dolayısıyla olabilir. En doğrusunu Allahu Teala bilir. Dolayısıyla bizim buradan anlayacağımız şey e, hayvan ile cinsel ilişkiye girmek bir sapıklıktır. Haddi aşmaktır. Allah haddi aşanları sevmez. Bu günahtan ve sair haramlardan Allahu Teala bizi ve neslimizi muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.